Şimdi pastamızı yaptık. Bu da devamı.
Evet, ellerinize sağlık.
Evet arkadaşlar.
Tut, beraber keselim.
Ben kesebilirim.
Ellerinize sağlık.
Tamam, sen kes o zaman.
Tamam.
Hadi bakayım.
Şöyle mi? Allahu Ekber.
<laughs>
Tamam.
Oh, yumuşacık güzel olmuş.
Wow. Dur dur.
Heh.
Bu bir gün dinlense daha güzel olur mu?
Evet, daha güzel olur.
Evet arkadaşlar, akışkanlı bu arada üstü. Ee, biraz daha dursaydı böyle akışması böyle biraz daha az olabilirdi.
Altındaki de krema galiba.
Hı hı, krem.
Krema üstüne çikolatalı sos.
Evet, gördüğünüz gibi.
Çok büyük dilimler.
Orman meyveli sos.
Of.
Bakın bakın bak, göster göster.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Hmm, mis mis.
Hani şöyle göstersene.
Ellerinize sağlık.
Şöyle alttan alttan.
Gel bir de tadalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir an, şöyle biraz anneme sos tattıralım.
Hmm. Ayşegül ablana tattır sen.
Bak.
Tamam Ayşegül ablana. Ben yerim. Oh, afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Hı hı. Hı.
Beğendin mi?
Güzel.
Sen de bir Ayşegül ablana yedir bakalım. Oh. Hmm.
Hmm.
Ellerinize sağlık. Hadi bay bay.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.